Hastaneler öyle bir kalabalık, ambulanslar yetiştiremiyor, acil serviste yatacak, bakacak yer yok. O kadar çok yabancı doldu hastaneler. Bak, o kadar bir çok. Tabii insani bir olaydır ama bu ülkeye giriyorsa niye alıyorsun kardeşim, memleketi yabancı doldurdun. Eğitim yararlanamayız. Sağlık yararlanamayız.
Yararlanamayız. Ya.
Ulaşım sistemi yok. Var mı memlekette toplu taşımacılık?
Yok. Yok.
Yok.
Yok.
Nasıl sosyal devlet bu ya? Ve biz düşünün ki açlık sınırını açıklarık. 17.880 lira. Ve bu sadece zorunlu gıda harcamasıdır. Sadece yeme ve içmesidir. Ev kirası, elektriği, arabasının akaryakıtı, çocuğunun eğitimi, sağlığı yok. 17.880, asgari ücret net 15.750 ve bu ülkede çıkıyor temsilci işverenlerin, beğenmezseniz diyor gidin güneye. Ve bu ülkede toplu taşımacılık yok. Nasıl gideceksiniz işinize, arabanız yoksa?
Gidemezsiniz.
Gidemezsiniz. Eğitim çocuklarınızı devlet okullarında, okullar doğru dürüst çalışmaz.
Okullar dökülür.
Açık ve net yani.
Ya, ya.
Hala daha eylem var, yok bilmem bakanlıkla araklı.
Sürekli eylem yapar. Tabii.
Bakanlıkla yapılan istişare ve görüşmelerde bir türlü sonuç alınamadı. Hastaneler öyle. Tamam, sağlığa parayı verin özel. 800 TL bir doktor.
Ya başkan.
800 TL.
Ya. Kim ödeyecek o parayı? Sigortalara da yüzlerine gözlerine bulaştırdılar.
Arabalarımıza benzin mi koyacaksın, seyri sefer mi çıkaracaksın, arabayı servise mi götüreceksin? Çünkü toplu taşımacılık yok. Nasıl geçinecek bu insanlar ya?
Geçinemezler başkan. Mümkün değil.
O yüzden Metin Arhun, bence sen memleketten git.
Mümkün değil.
Açık ve net işçilere dedi ya gitsin. Bence Metin Arhun sen git, uygun bulduğun, senin mantığına uygun bir yere yerleş ki bu zihniyetlerden uzaklaşalım.